Merhaba arkadaşlar.
EA Sports. It's in the game.
Az önce de sizin de duyduğunuz gibi EA Sports sesiyle beraber FIFA Mobile 2022'nin resmi açılışı gerçekleştirildi bizim hesabımızda da. Gerçekten bakalım nasıl bir oyundu. FIFA Mobile Beta ile aynı. Ben bugün saat 10'da çıktı oyun benim bildiğim ve 10'da biz okuldaydık. Bizim ders boştu, öyle bir şansım vardı. Sıcağı sıcağına oyun çıktığı gibi bir açtık şöyle. Hafiften bir baktım oyuna. Beta ile çoğu şeyi aynıydı. Ve şimdi videosunu çekeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Birazdan %100 olacak. Zaten gerisini yani bu herkese veriyor şu anda bu güncellemeyi. Fikstürler simüle ediliyor, konsantre olunuyor, ilk 11 değiştiriliyor falan. Burada hiçbir değişiklik yok. Yalnız oyunun temasında bir değişiklik var. Genel olarak yeşil rengine ağırlık verilmiş. Maviden yeşile doğru bir geçiş var diyebiliriz. Evet, oyunumuza girdik. Gördüğünüz gibi buradaki top normalde maviydi bir önceki oyunda. Ama şu anda yeşil. Evet, şöyle sesi de açtım ben size gördüğünüz gibi. Hafiften bir sesi de duyalım. Yalnız şimdi telif melif yeriz, şöyle bir kısayım hemen. Evet. Hafiften gelsin o ses. Ve 20.000 coins ile başlatıyor bizi. THEMŞ hesabımız. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Ve Mobile'in yeni sezonuna hoş geldin diyor. İşte burada Mbappe yine her şeyi diyor. Klasik Santra'ya girdik. Santra'da acemi bölümümüz var. Şimdi bir kurs alarak şu çalışmasına başlayalım falan diyor. Burada amaç zaten size oyunu öğretmek. Hemen şöyle girelim. Oyunu öğretmek, işte bilmeyenlere tuşları, kontrolleri öğretmek, şutu öğretmek, pası öğretmek. Hemen şöyle bir şut yapacağım. Birkaç tane etkinlik yapacağım. Sizi fazla sıkmayacağım bu etkinlik konusunda. Öyle 5-10 tane etkinlik falan yapmayacağım. Evet, şimdi girdik etkinliğimize gördüğünüz gibi. Hemen ilk şutumuzu çekelim bakalım. Azcona. Heh, tamam valla. Oğlum bir de dışarı vuruyordu. Bir saat şut çekmeyince bir şüphelendim Azcona acaba ne yapacak diye. Şöyle bir sert vuralım. Aa bak. O sert vurma özelliğini kaldırmışlar. Yani bu 70'lik oyuncularla artık şöyle hafif ortaya kadar falan dolduracaksınız topun yukarı kalması için. Ortayı birazcık geçerse 90'a gider diye düşünüyorum. Azcona. Oğlum ya ha vur. Tamam. Hocam nasıl gol değil? Allah Allah. Azcona oğlum ya. Hep unutuyorum şu tuşuna basmayı. İşaret parmağıyla kaydırma parmakla niye yok şu an bu etkinlikte anlamadım. Oyuncunun oraya da dokunabiliyorduk bu arada. Ok sevincini yaptı ve etkinliğimizi tamamladık. İlk etkinliğimizi başarılı bir şekilde tek de tamamlıyoruz. Evet, santra paketi bitti. Şimdi pas yapacağız. Pastan sonra 7 tane gümüş oyuncumuz var. Bakalım gümüş oyunculardan 7 tane ne çıkacak? Altın oyuncu çıkabilecek mi?
Ben tabii şu anda şey oldu arkadaşlar. Etkinliği bitirdim. O işlemi yaptık ve arada gümüş oyuncuyu aldık. Evet. Takımımızı bir gidelim. Şu en yüksek geni bir giyelim şu anda. İnşallah dedirttirirsin tabii Mbappe. Hocam yapma bize şöyle hareketler ya. Değiştir tuşuna falan basılıyor bu arada. Orada değiştire basmazsanız olmuyor galiba. En yüksek geni de yaptırtmadın niye Spor sana buradan. Neyse. Evet şimdi etkinlikleri ben yine oynayacağım. Oynadık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ara sıra videoyu kesiyorum zaten, siz de fark ediyorsunuzdur. Pulisic'i alacağız şimdi. Çok etkinlik konusunda sıkmayacağımı söylemiştim. Pulisic'i aldık ve yeni sezona hoş geldin diyor. 240 tane sezon öncesi puanımız varmış. Orada yukarıda yazdı paketler bölümünün yanında 240 şimdi ve sonra puanımızı aldık. Ve 84'lük Barella şeklinde Barella tekrardan bu sezonda kullanacağız ve takım yani 175 yazıyor burada gördüğünüz gibi. Yani ne demek bu? 175 gen ve üzerine verilen bir ödül diye algıladım ben bunu. Ödülümüzü alalım bakalım içinden ne gelecek. Takım yani 175 açıyoruz ve 190 bin jeton, daha sonra beceri geliştiricileri geldi hocam. Hızlıca geçelim şöyle bir. Git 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 9'da kal. Devam et. Devam. Devam. Hocam ne zaman oyuncu vermeye başlayacaksın? Hocam oyuncu vermeyi... Leonard geldi. Montipo geldi. Güzel kaleci geldi bu arada. Ve Cillessen yine kaleci geldi. Arnold geldi. Son oyuncumuz Politano geldi. Evet. Hocam walkout bekliyorduk. Yani o FIFA ağzıyla o walkout'u bekliyorduk. Biliyorsunuz 85 ve 86 kadar. 86 ve üzeri oyunculara verilen isim walkout ama maalesef bir türlü gelmedi bize bu walkout. Şimdi hemen buradan hocam çalıştırma. Geç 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 geç, hiç çalıştırmayacağım. Çalıştırma çalıştırma ve zaten biliyoruz biz bu kısımları. Arma seçilmişsin. Real Madrid hemen gel şuradan. Seç diyelim. Evet. Günlük giriş ödülleri falan diyor. Orada ne varmış günlük giriş ödüllerinde bakalım. Oo, 184'lük Foden, 84'lük Alaba ve 87'lik Alexander Arnold varmış. Allah güzel başlatıyordu. İngiltere'yi seçiyoruz buradan hocam. Bakalım 3 tane oyuncumuzdan ne geliyor? Duran topları açtık gördüğünüz gibi. Chambers geldi. Antonio geldi hocam. Elit yok. Evet, elit yok. Bellingham geldi.
Sonra düşünürüz. O Keskin bu arada Sivasspor'lu Kerem Atakan Keskin miydi? Neyse, Barella onun yerini devraldı. Burada bir şey diyor. Ha evet, kaptan yakın serbest vuruş falan. Bunlar önemli tabii ki. Arnold yani serbest vuruş en iyi oymuş, orada kalsın o zaman. Politano, Arnold değil de Barella al. Yok yok, Politano. Barella sen al. <laughs> Valla birkaç değiştirdim sürekli orada şey. Politano sen orada kal. Politano sen buradan bir git, Barella gelsin oraya. Penaltıları da Antonio kullanabilir. Evet. Gördüğünüz gibi şimdi bir tane daha altın oyuncu alacağız. Etkinlik konusunda yine sıkmıyorum tabii ki size. Görevleri açtık ve Britez geldi. O, ne biçim saç lan o? <laughs> Tamam, devam et. Bu arada Mobilistus birinci kısımda bir görev tamamlamışız. Haydi. Al. Al. Heh, al. Tamam. 2 saattir basamadım o al kısmına. Güzel, 20 tane günlük. Orada ne veriyorum? Bu arada 100 tane bilet kredisi yıldız bileti geliyormuş. 100 tane bilet kredisi yıldız bileti. Ne biçim cümle oldu ya. Neyse. Evet. Burayı da bitirdik. Ve 3. seviye olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 1500 jeton alıyoruz ve bir tane de buradan altın oyuncu alacağız. Werner'e doğru iyice yaklaştık. Altın oyuncudan bakalım ne geliyor. Mağazayı da açtık. Bu arada Zapata geldi. 121.000 değeri vermiş Zapata'ya bak. Chelsea maçını şimdi oynayacağım ben. Sizlerle birlikte değil de ben kısa kısa keseceğim. Oradan Werner'i alacağız. Evet şimdi. Jorginho'da top. Pulisic attı golü. Çok güzel bir golümüzdü arkadaşlar. İlk golümüzü 90'a çok güzel bir plaseyle işte böyle gönderdik. Pulisic attı golü. Böylece durumu 2-0'a getirdik. Ve penaltı. Jorginho kullanacak penaltıyı. Bakalım ilk penaltıyı tutabilecek miyiz? İlk penaltıyı rakip kullanıyor, tutabilecek miyim? Jorginho, evet işte bu Cillessen. Cillessen tuttu. Ve ikinci golümüz de işte Antonio yine 90 atıyor. Ve arkadaşlar şu anda Werner'i alıyoruz. Yıldız biletini açıyoruz. Beceri geliştirmesini açıyoruz. <clears throat> Evet, uzman bölümüne geçtik. Bu arada burada kırmızı nokta var gördüğünüz gibi. Artık böyle kırmızı nokta çıkıyor. Oradan anlıyorsunuz vurup vurmadığınızı. Gördüğünüz gibi mesela şu anda. <laughs> Tamam. Evet, burada Olimpik stad alıyoruz bir tane ve karşı atağı açtık, evet.
Evet, buradan da yedekleri açacağız. Bir tane de altın oyuncu geliyor. Yedekleri açtık. Kovic hocam niye full stoper veriyorsun ya? Dördüncü seviye olduk bu arada. 20 jeton aldık. Liverpool'da maç. Daha sonra santra başarısı diye bir amblem. Bu arada 90 artı kaç verildiği de gözüküyor burada. Onu da söyleyelim. Artık gözüküyor yani. Penaltılara geçmişiz tam. Pulisic. Güzel. İlk penaltımızı attık 90'a. <laughs> Mane vurdu. Oğlum ben sola atladım. Antonio da atsın bir 90'a. Oy az daha atamıyordum. Muhammed Salah az daha kıvırcık yapsa gitmez hocam, bu ne? Ha? Lan direkten attı be. Firmino vurdu. Cillessen köşeyi bildi ama. Bellingham da attı. Thiago eski oyuncumuzsun. İşte hayır. Cillessen ne yapıyorsun? Fazla var mı? Güzel. Fazla yine var gibi. Evet, Henderson. Henderson bu penaltıyı kaçırırsa bitecek. Ay ya. Oh be, sonunda ya. Oo, artı 85'lik oyuncu veriyor. Abba, ben burayı görmemişim. Ve oyuncu geliyor. Haydi bismillah, bakalım ilk oyuncumuz ne geliyor lan. Haydi hocam. Ne geliyor? Hangi lig? Fransa. Pogba, Kante. Pogba. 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 87 Paul Pogba. Orta sahamız kaynıyor, yanıyor. Barella ve Pogba ile başladı. Çok iyisin sen Pogba diyoruz. Abba. Direkt vallahi Pogba ile başladık. Orta saha şu anda efsane. Mağaza da açılmış. Mağazadan ne biliyorsun ki? Evet, girdik. Evet, özel kulüp oyuncusu. Bir tane 100.000 jeton veriyor ücretsiz. Her gün yapıyor mu acaba bu 100.000 jeton eylemini? Buradan herhangi bir ücretsiz paket yok. Normal bölüm. Aha. 82 İshak En-Nesyri Eder Militao. Hakan var. Hakan Çalhanoğlu'nu isterim. Ama artı 80'lik seçkin oyuncu olasıymış ya. Bunlardan bir tane verecek. Gümüş oyuncu geliyor 60'lık. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bakalım kim geliyor gümüş oyuncudan arkadaşlar. Hemen bir bakalım. Oyuncu bile vermedi ki. <laughs> 11 jeton. Ya 1000 coins için mi açtım yani ben bu ücretsiz paketi, neyse. Şimdi bir oyuncu 3 antrenman seviyesi yükselteceğiz ve oradan artı 80'lik bir tane daha oyuncu alacağız. Ve buradan Pogba'yı da, aha, 9 tane beceri geliştiricimiz olmuş bile. Leonardo, Arnold ve Leonard. Hocam basarım basarım, bastırma bastırma bastırma. Heh, adam sen. Evet, yine yükseken diyelim, şöyle Pogba bir takıma girsin. Muazzör oldu, muazzör. Barella ne oğlum, geç şuraya. Bellingham sen orada durabilirsin. <laughs> 81 gen olduk bu arada ve bir tane daha gelecek şimdi. Elit. Mesela buradan Zapata'ya daha az coins gider diye düşünüyorum. Evet, 17.500 coins gidiyor. İşte seviyeyi yükseltmek için. Basalım ve daha sonra elit oyuncu alalım. Evet, geliyor. Artı 80'lik oyuncu gelecek bakalım. Kim geliyor? Kim geliyor? 3 tane de artı 70'lik geliyor tabii. Bir tane Süper Toto Süper Lig'den oyuncu çıkar mı acaba? Ah be. Şey gelmedi. Buradan alamıyoruz. Direkt oyuncu açılmadı. Demek ki artı 85'lik biri yok. Monfrey, Loreger, Kamara ve Raul Garcia mı? Forvet kaynıyor şimdi de. Yine seçkin oyuncu var. Şurada yine seçkin oyuncumuz var. Bunları yaparız yine. Evet, yukarısı paralı, aşağısı bedava galiba anladığım kadarıyla. Vallahi 12 saatte bir açıyoruz. Paket de anlamsız yani. Evet, şimdi şuradan bir ödülümüzü alalım. Şimdi bir yıldız biletine gidelim bakalım. Yedekler açılmış. Doğru söylüyor. Evet, başta gördüğümüz değişiklik simgesi. Hocam sen bana bir öner. Anladık. Tamam. Önerdim ve bunlar çıktı şimdi. Antonio ile değişebilirsin. Burada kim var? Geç. Kim? Geç. Kim? Geç. Orta saha full elit oldu vallahi, çok iyi oldu. Kalecimiz kim? Oo, Cillessen çıkmış. Vallahi şimdi ilk günden bir kadro bir güzel oldu. En yüksekken demeyeyim ya. Yine şu Bellingham falan saçma sapan. Takas açıldı diyor. Burada takas ne ya? Girelim takasa. Burası takas merkezi, takas edebileceğin tüm ödülleri gösterir. Aha, temel ikon paketi diyor. Hızlı ekle. Hızlı ekle. Artı 80 gen 10 tane forvet istiyor. Artı 80 gen 10 tane orta saha istiyor. Artı 80 gen 10 tane defans istiyor. Artı 80 gen 5 tane kaleci istiyor. Ve 500 bin de coins istiyor. Bir tane ikon almak için. Hem de bir 80'lik ikon da çıkabilir yani. Şurayı bir alalım. Bu ne bu arada, bu 25 ne? Başlangıç mı? Yeni başlangıçlar. Altyapı puanı. Abi altyapı ne? Gözünü seveyim, altyapı ne? Oyunu yine böyle bir gerçekçi yapmaya çalışmışlar. Canlı etkinliklerde ne var? Ha. Lig turu ne ya? Şu beceri hareketleri ne bu arada? Hadi beceri geliştiricisini biliyoruz. Bak 7. seviye falan diyor. Bu ne? Ha. Penaltı Raul Garcia kullanmasın lan. Pogba kullan. Aynen. Werner la, Werner, Werner, Werner. Werner en iyi Raul Garcia'nınmış ama. Tamam, Pogba kullansın yani. Kaptan olabilirsin. Yakın serbest vuruşu Pogba gayet iyi kullanır gibi geliyor.
Uzak serbest vuruşu da tamam, uzak serbest vuruş Varela'da kalabilir. Soldan korneri Arnold alabilir. Ama Politano daha mantıklı. Sağdan korneri sol ayaklı biri var mı? Politano sol ayaklı mısın? Sağdan korneri kullan o zaman. Tamam, şöyle bir burası tamam. Burada ne var? He, dizilişler. Tamam, 4-3 atak zaten bizim şu anki dizilişimiz olur. Bu ayarlar ne? Tamam. Orada yine farklı 11'ler var. He, tamam, buradan zaten açıyormuşuz onların <laughs> ne olduğunu ya. Boş boş baktık. Normalde şu anda açabildiğim bir ligler var bu arada. Burada lig puanları var. Artı 80'lik oyuncu falan da alabiliyoruz. Bu lig puanı da değil ha. Her türlü oyuncu gelebiliyormuş. Kaynaklar ne? He, tamam. Lig turu böyle bir şey. Lig turu fişleri var. Ha, bu geçen sene o hani o Ozan Tufan'ın 87'lik kartı falan gelmişti o kısım galiba. Mavi bir yerde ya, hatırlayan hatırlıyor. Oo, Jota'nın 86 Emir sever. Artı seçkin oyuncu var burada 80'lik 40 tane lig puanla. Şakir'i de varmış. Zeytner var. Ha, 50 FIFA points'i. Daha FIFA points'imiz yok hocam bizim. Bunlar paralı, biz onlara dokunmuyoruz. Evet, buradan 4 tane veriyor. Bayern Münih falan. Benim buradan alacağım şey muhtemelen seçkin oyuncu olur. 40 taneyi de bugün yapamıyoruz. O yüzden bugün oynamaya hiç gerek yok. Ama günlük antrenmanı bugün hayli hayli oynarız. Burada da ölüler var. Yine 2 tane seçkin oyuncuyu alır mıyım acaba bilmiyorum. Muhtemelen alamam bunu. Abi bir tane bir tane mi veriyorsun gerçekten? Bunlar da daha açılmamış. 10 saat sonra diyor. Buradan da çık. Bir de şu ikon serüvenlerine bakalım. Hocam. Oo, 99'luk Fernando Torres. He, burası geçen bölümde vardı. Bu şey ya. Gullit. Gullit mantığı. Aynı Gullit mantığı. Oo, bura oynanır. Şu anda ben buraya kadar oynayabiliyorum. Şuraya kadar oynayabiliyorum. Ama 3 tane İspanyol, 2 tane İspanyol oyuncu falan diyor. Ha, en son Puyol veriyor. Ha, öyle desene. <laughs> Keşke başta o İspanya'yı seçseymişiz o oyuncuları aldığımız yerde. Coins kasmak dışında yaptığımız bir şey çok da yok aslında. En son Puyol alıyoruz. Şunları yapacağım. Ve çok kolay bir şekilde bir tane 80'lik oyuncu alacağım. Oradan da videoyu bitiririz muhtemelen. Bu arada direkt yapmışlar bile. Oyun birincisi 91 gen şu anda. Yunus Çağlar falan vardı lan. Yanlış okumadıysam Türkler var ha oyunun ilk beşinde. Ama burada hava durumunu falan seçebiliyormuşuz. Tabii daha açmadık diğerlerini. Vallahi. Oyunun birincisi 91. Evet, ilk maçımızı 6-2 kazandık. Güzel, ilk maçımızı kazandık.
Gördüğünüz gibi ilk maçımız olduğuna. Teke tek açtık bu arada. Hiç teke tek maç falan yapmayacağım. Karşı atak maçıyla bitireceğim videoyu. Buradaki 80'lik oyuncumuzu aldıktan sonra. Derece ögesi falan var. Elmas derece falan vardı ya geçen sene. Onların yerine bunlar mı geldi acaba? Burada karşı atak ve teke tek için de farklı farklı görevler gelmiş. Hemen şuradan görüş beceri geliştiricisi diye bu arada yeni bir beceri geliştiricisi gelmiş. Hadi bir de Werner'e basalım. Bir kere daha basacağım. Daha sonra görev tamamlayacağız çünkü. Evet, şimdi gidiyoruz. Ve tamamlandı. 3 tane tek tek maçı yapıp buradaki paketi açıp sonra bir tane karşı atak maçıyla videomuzu bitiriyorum. Bu arada 92 gen oldu oyun birincisi teke tekte. Aa, burada oyuncular falan tokalaşıyor. Çok güzel ve dev ekran var statta bu. Burada bu arada <laughs> söylemedik ama Real Madrid Liverpool amblemleri oluyor ya. Ve arkadaşlar geliyor oyuncularımız. Teke tek maçların 3 tane yaptım. Aslında yapmadım. İnternet kötüydü. <laughs> O yüzden yapıp çıktım ve hocam ya yine artı 85'lik oyuncu gelmedi. Siligardi, Husing, Gudmundsson, Outred, Nkunku güzel. Vallahi bu orta saha taşacak artık. Evet, Nkunku O'ya geçti. Arnold sağ beke attı kendini. Ve ilk videodan 80 gen oldu. Şimdi bu takımla bir tane teke tek gireceğiz. Pogba'nın çıkması beni tabii ki mutlu etti. Hemen bir teke tek girdim. Pardon, özür diliyorum. Karşı atak. Evet, rakibin takımı buymuş. Buffon <laughs> 80'lik. Şimdi ilk atakta Pulisic, Werner. Sonra tekrardan Pulisic yapıyorsunuz. Sonra ben buradan şu tuşuna basmaya hazırlanayım da. Hocam, ben yapamadım istediğimi ama. Politano güzel vurdu. Bakalım gol girer mi? Güzel. İlk golü biz atıyoruz mücadelede. Aha, ilk defa free kick geldi lan, bir dakika. Evet, Pogba free kick'te topun başında. Paul Pogba ilk free kick'imizi atabilecek miyiz bakalım. Pogba güzel vurdu. Barajı geçti. Kaleye doğru gidiyor. Direğe doğru yükseldi. Direkten mi dönecek? Dışarı mı gidecek? <laughs> Direkten dışarıya gitti. Şimdi Politano ile tekrardan geliştireceğiz hatamızı. Havadan şöyle bir pas. Çok güzel noktaya gitti. Pulisic ve Werner ikisi tam orada. Bu arada rakip ani atak geliştiriyor. Bu atak kesinlikle gol atmamız lazım. O yüzden Pulisic vurdu ve topu ağlara gönderdi. 2-0 galiba maçı kazanacağız. Hocam bitirme. Politano verdi pasını. Pulisic. Pulisic.
Ve gol. Tamam, vallahi bir an dışarı çıktı sandım ben. Çok öyle bir döndü ki dışarı çıktı sandım ama attık golümüzü. Çok iyi oldu. Bu neden biliyor musunuz? 20 tane gol at görevini tamamladık ama yani bir işe yaramadı. Yıldız biletinde bir şey alacağız. İşte buradan bunu tamamladık ve 100 yaptık. Yine beceri geliştiricileri geldi. Buradan 100 yaptık. Buradan yine bir jetonumuzu falan bir şeylerimizi aldık. Yıldız biletine bir gireceğim bakayım bir. Bir şey alabiliyor muyuz? Evet abi, bir şey alamıyoruz. 10.000 jeton falan var zaten. Bizim için aşağısı önemli. Aşağıda elit oyuncu falan yok, gözükmüyor. Var, en son varmış. Hocam en sonda yani birazcık ayıp oldu da neyse. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Vay be. FIFA Mobile 2022'de çıktı. Ha, burada forma ifade falan seç diyor. Bir ara seçeriz. İşte arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Daha çok FIFA Mobile 2022 videolarının gelmesini istiyorsanız eğer videoya like atmayı, kanala abone olmayı ve aşağıya da yorum yazmayı unutmayın tabii ki. Hedef 50 abone diyorum yine. Kendinize iyi bakın diyorum. Güzel bir paket açılımları yaptık. 87'lik Pogba çıkarttık. Bir sonraki videoda yine bir tane böyle oyuncu çıkar diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Yani Volkan çıkar diye düşünüyorum. Hoşçakalın. Görüşürüz. Ve bye bye.